bu kadar okuduk. Uşşak makamında, uşşak makamında erkekler için bir gamet, bayanlar için de yine bir kısa sure okuyup dersimizi bitireceğim. Erkekler için bir gamet örneği yapacağım şimdi. Ee, nameli bir gamet örneği yapacağım size. Tamam mı? Yani böyle biraz basit olmayacak. Basitten bir tık daha yukarı. Hem giriş, gelişme, sonuç de vererek bir kâmet örneği yapacağız. Tamam mı? Ee, ondan sonra bayanlar için de bir kısa süre uşşak makamında bir kısa süre okuyacağım ve bugünkü dersimizi bitirmiş olacağız. La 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 sol si la re do si la. Ne yaptık? Uşşak dedik. Bakın la si do re re do si la sol la. Uşşak makamına dört notayla girmiş olduk. Uşşak, uşşak, uşşak deyip uşşak makamı duygusu içerisine girdik. Şu anda uşşaktayız. <clears throat> Şimdi okuyorum gameti. <clears throat> Özür dilerim arkadaşlar. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Üst tarafta hüzzamlı yapıp aşağıda uşşaklı karar verdik. Karcar gibi düşünün burayı. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Meyana hazırlık yapıyorum şu anda. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Ne yaptık? Giriş. Şimdi bağırınca buradan biraz ses şey yapabilir. Bunu biraz uzak tutayım. Şimdi okuyorum. Meyana geldik. Hayya ales-salati, hayya ales-salah. Şimdi iki seçenek sunacağım size. Bu meyan bölümümüz hayya alel felah, iki seçenek sunacağım. Hayya alel felah, hayya alel felah. Bu dik olandı. Ben bile zorlandım sesimi açmadan yüklem için. Şimdi ikinciyi okuyorum. Hayya ales-salati, hayya ales-salah.
Hayye alel felah, hayye alel felah. Şimdi düşüyorum artık. Kad kâmetis salatu, kad kâmetis salah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Hadi bakalım hocalar. Evet, ses daha net çünkü biraz uzaklaştırdık. Keşke baştan böyle yapsaydık. Bu mikrofon görevi üstleniyor aslında. Biraz yakın olunca böyle ses biraz boğuklaşıyor değil mi? Şöyle olunca daha iyi. Evet. Şimdi bu erkek hocalarımız için ee, yapacakları gamet örneğiydi. Bu nameli. Gerçekten içerisinde Uşşak, Bayati, yukarıda Hüseyni, Karcar geçkileri yaptığımız biraz zor ama yapabilirsiniz. Yapamayacaksınız diye bir şey yok. Dinleye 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 en az bunu bir hafta dinleyin. Bakın nasıl yapıyorsunuz. Herkes, herkes kendi sesine göre okuyacak. Yani kimi pesten başlayacak, kimi ortadan, kimi de dikten. Dolayısıyla bu nameler yapılmayacak nameler değil, yapabilirsiniz. Şimdi bayan hoca hanımlar için de kısa bir sure gene örnek vereceğim. Sonra dersimizi tamamlayacağız ama erkekler de dinlesin. Çünkü e, yani bayanlarla erkekler arasında ne fark var? Biraz sesi pesleştireceğim. Yani bayanların okuyacağı ses tonundan okumaya çalışacağım şimdi. La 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 la. İyice pesleştiriyorum. La si do re re do do si si la la. Uşşak, uşşak. <clears throat> Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Duha suresini okuyorum. Ve'd-duha vel-leyli izâ secâ. Mâ vedda'ake rabbuke ve mâ qalâ. وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَى. Şimdi Hüseyni dokunuşlar yapacağım. وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى. أَلَمْ يَجِدْكَ يَتِيمًا فَآوَى. وَوَجَدَكَ ضَالًّا Fehedâ ve vecedeke âilen feâgnâ. Çok fazla diklere çıkmıyorum bayanları zorlamama adına. فَأَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ. Sadakallahul azim. Ne yapmış olduk arkadaşlar? Uşşak makamında e, Duha suresi kısa sure olarak okumaya çalıştık. Bunu erkekler de yapabilir. Erkekler dinleyip kendi sesinize göre yukarıdan bir iki ses daha yukarı okuyacaksınız. Tamam mı? Ee, Fransa selamlar olsun. Allah razı olsun. Evet, ben sağ taraftan yapıyorum. Ee, çünkü oradan alıştım. Dat harfini sol taraftan da yapabilirsiniz. Normalde sol taraftır ama solum benim biraz güçsüz olmuyor. Yapamıyorum. Sağ taraftan yapıyorum. Velazzallin mesela elva. Dat harfinin biliyorsunuz çıkış noktası e, azı dişlerinin arasına azı dişlerin arasına dilimizin dilimizi şöyle düşünün. Dilimizin ucunu okuyoruz. Daha doğrusu yan şu tarafına. Şöyle. Alttan ve üstten biraz boşluk kalacak. O boşluktan da bir zıylık gelecek. Arının vızıldaması gibi. Velallah. Bazen ben yakın çıkarabiliyorum. Velallah mesela direkt. Ama t ile dat arasındaki fark t da şeklinde. Yani biraz orada da tıylık var. Da, da. Ama dat harfi va, va şeklinde çıkması gerekiyor. Ben sağdan çıkarıyorum. Çıkarabilenler sağdan, çıkaramayanlar soldan artık e, nasıl alıştıysanız o şekilde devam edin arkadaşlar. Yarın akşam saat altı buçukta yine sizlerle birlikte olmak ümidiyle e, varsa sorularınız alayım iki dakika. Yoksa ben müsaade alacağım değerli arkadaşlar. Ödeviniz bakın uşak. Çok ödeviniz var. Ee, bayağı yüklen, her gün ders yapıyoruz. Ee, uşak makam mesela. Dün ne okuduk? Dün hangi makam okuduk?
Dünkü dersimi hatırlayamadım da neyse artık. Dün aşrışerif okumuştuk herhalde, öyle hatırlıyorum. Aşrışerifler, işte müezzinlik örnekleri, imamet örnekleri, daha imamlık örneklerine geçmedik ama imamet örneği var. Bizim Facebook'ta hem Hicaz makamında, hem Uşşak makamında, hem Segah makamında yapmış olduğumuz Facebook'ta, yani şu bizim, bizim sayfamızda yapmış olduğumuz imamet örneklerimiz de var. Müezzinlik örneklerimiz de var. Bir, bir sürü makamdan var. Ee, inşallah e, yarın akşam şöyle yapalım. Bakın bir makamı anca bir güne sığdırabildik. Bugün diyelim ki Uşşak makamı yaptık ya. Yarın da Rast makamında en az yirmi yirmi beş tane söyleriz ve ondan sonra şarkı isimleri söyleriz ve akabinde de yine kısa bir sure, belki bir aşrışerif. Evet, dün Uşşak okumuştum. Güzel olmuş. İyi bir arşiv olmuş. İyi olmuş. E, Rast makamına geçelim. Öbür gün bir günde iki makam geçemiyoruz. Yani benim de sesim yoruluyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yani devamlı okuyunca bu ses de belli bir zaman artık bitiyor. En fazla okuyabileceğimiz bir saat. Bir saatin üzerinde de yoruluyor. Ee, onun için e, bir saatten fazla da ders yapmamaya dikkat ediyorum. Ee, teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar diliyorum. Ee, hepinize Allah'a emanet ediyorum. Teşekkür ediyorum. Dersimize göstermiş olduğunuz ilgi ve alakadan dolayı bütün Türkiye'mizin güzel beldelerine, güzel şehirlerine ve dünyanın dört bir tarafına selam olsun. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti üzerinize olsun inşallah. Hayırlı akşamlar.